Merhabalar, ben Güney Sentürk. Bir canlı yayında daha sizlerin karşısındayız. Glasgow Galatasaray maçının başlamasına yaklaşık kırk üç dakika kaldı ve e, biz de Sayın Eyüp Yıldız'la beraber kadroyu değerlendirmek için karşınıza geçtik. Eyüp abi bugün kanal kanal geziyor. Sağ olsun hepimize yardımcı oluyor. Maç sonunda da hatırlatmamızı yapalım. Maç sonunda değerlendirmelerimizi büyük ihtimal yirmi üç otuzda uzamaz ise maç Sayın Eyüp Yıldız'ın kanalında olacağız.
otuz mu kırk beş mi ya? kırk beşi bulur ya.
Bulur.
yirmi üç kırk beşti.
Yani şöyle şöyle toplayayım o zaman. Maçın hemen ardından Sayın Eyüp Yıldız'ın kanalındayız. Ben de orada olacağım. Bir aksilik olmazsa, tansiyonum çıkmazsa, sağlığım el verirse orada olacağım. Evet Eyüp abi, beklediğimiz kadro aslında gerçekleşti. Bu kadroyu seninle beraber yapmıştık hatırlıyorsan dün. Ee, bu kadroyu bekliyorduk. Aslında Etebo'yu biz ne demiştik? Etebo oynasa biraz daha farklı olabilirdi dedik. Ama e, Etebo değil, dün seninle yapmış olduğumuz kadroyla karşı, e, karşımıza çıkıyor Galatasaray. Babel oynayacak. Dün bunu sen de tahmin ettin basın toplantısından sonra, Fatih Terim'in basın toplantısından sonra. Neler düşünüyorsun abi?
Valla ben açıkçası bu kadroyu istemiyordum. Yani Babel'i istemiyordum. Şimdi aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar elde edemezsin. Bu Babel'i Galatasaray geçen sezon onunla oynayamayıp, onunla statik kalıp göndermedi mi devre arasında? Onyekuru'yu almadı mı? Neden sürekli bir şekilde Fatih Hoca Babel'den e, medet umuyor? Anlamakta çok güçlük çekiyorum. Açıkçası ben Babel tercihini çok doğru bulmuyorum. Çok mantıklı bulmuyorum. Ama yanılmayı da sonuna kadar istiyorum. Yani Babel inşallah bugün iyi oynar. Galatasaray'a katkı sağlar. Fakat Babel'le Galatasaray'ın çağdaş bir futbol oynaması çok mümkün değil Günay. Bu çocuk topu ayağına aldığında basıyor, bekliyor. Kafasını kaldırıyor. Geriye yana çok fazla pas yapıyor. Artık eskisi kadar adam eksiltemiyor. Hızı yok.
Hı hı.
Hızı olmadığı gibi çok ağır bir futbolcu. Şimdi e, ben bugün öğlen kendi YouTube kanalımda yapmış olduğum yayında şunu söyledim.
Hı hı.
Babel bence artık bir açık oyuncusu değil, kanat oyuncusu değil. Babel bence artık sadece ve sadece santrafor, bir ihtimal on numara pozisyonda oynayabilecek bir futbolcu. Ben Babel'i böyle görüyorum.
Hı hı.
Ama Fatih Hoca, Fatih Terim bugün Babel'i kadroya aldı. İnşallah katkı sağlar. Ben açıkçası Babel konusunda birazcık karamsarım.
E, dün de konuşmuştuk ama e, şöyle Emre Kılınç'ı da görüyoruz orta sahada. Yani e, Emre Kılınç'ın orta saha performansını nasıl buluyorsun? Önce o şekilde başlayalım. Burada e, Emre Kılınç'ı sola atıp Etebo'yu e, orta sahada oynatmak daha mantıklı değil miydi sence abi?
Yani benim zaten iki üç gündür savunduğum konu bu. Fenerbahçe maçı öncesinde de bunu savundum. Ve Fenerbahçe maçı önce, maçında da bunu gördük. Şimdi futbolda artık sahada en fazla bir tane tek yönlü futbolcuyu observe edebiliyorsun. Galatasaray'da bu sayı şu kadroda neredeyse dört. Bak, Falcao yardım etmiyor. Hadi o santrafor. Onun öyle bir lüksü var. Tamam. Falcao'yu kenara bırak. Babel yardım etmiyor. Feghouli yardım etmiyor. Belhanda yeterince yardım etmiyor. Emre Kılınç etmiyor. Ya böyle bir orta sahayla senin işin çok zor.
Evet.
Açıkçası e, belki belirli bölümlerde iyi paslaşıp etkili ataklar üretebiliriz. Ama ben rakibin oyununu bozma, rakibe pres yapma konusunda bu kadrodan son derece umutsuzum.
Yani şöyle söyleyelim.
Maçtan sonra da inşallah yanıl, yanılgılarımı konuşuruz. Haklı çıkmak da istemiyorum yani Günay.
Yani açık ve net söyleyeyim. Ben Babel'i e, bu maçta beklemiyordum. Yani beklemiyordum derken dün konuştuktan sonra acaba diye e, bir kurt düşmüştü ve o önümüze geldi. Yani çoğu taraftarımız da aslında Babel'i e, şu an kadroda görmek istemiyor ama Galatasaray formasını giyen her futbolcuya saygımız var. Olmalı da, biz onu desteklemeliyiz ama ne kadar performans verecek bu çok önemli. Ee, evet, Babel'in background'una baktığımız zaman çok iyi futbolcu olduğunu görebiliyoruz. Neler yaptığını ve neler yapabileceğini az çok kestirebiliyor musun?
Çok iyi futbolcuydu.
Evet ama eskisinden, tam söylüyorum, eskisinden çok farklı bir Babel izliyoruz sahada Galatasaray'da.
Hayır bak, çok iyi futbolcuydu.
Yani çeyreğini oynamıyor. Açık ve net. Ee, bizim bildiğimiz Babel neydi? Sol çizgiden alır, içeri döner, uzaktan şut atar, arkadaşlarına e, duvar olur, pas atar, e, forveti topla buluşturur. Ama onları göremiyoruz Babel'de. Şimdi o zaman şunu soralım. Ee, çoğu taraftar şunu söylüyordu. Falcao mu, Diagne mi? Çoğu taraftar da şöyle diyor. Ben Diagne diyen çok çok taraftarımızı gördüm. Açık ve net söylüyorum. Dün biz seninle yayın yaparken de açıkçası Falcao'yu ilk on bir bekliyoruz dedik ve nitekim şu anda Falcao ilk on birde oynuyor. Tercih olarak doğru tercih midir?
Bence Falcao tercihi doğru. Bence bu kadroda Babel haricinde bütün oyuncular aslında e, gayet mantıklı duruyorlar. Yani savunma kurgusuna hiçbir itirazımız yok. Hatta ben savunma e, savunma kadromuzun Glasgow'un savunmasından çok daha kaliteli, çok daha üst seviye olduğunu düşünüyorum.
Falcao da düzen içerisinde oynayan, ona iyi toplar atabilirsen ve set çizip ona pas top geçirebilirsen, pas atabilirsen senin çok aktif, çok efektif bir şekilde kullanabileceğin bir futbolcu. Ben Falcao ile başlamasını son derece mantıklı buluyorum.
Hı hı.
Zaten iki gündür yapmış olduğumuz yayınlarda Günay hep şunun altını çiziyorum. Eğer düzen içerisinde sistemli paslaşarak, organizasyon yaparak bir futbol izleyeceksek onun santraforu Falcao olabilir. Ama çok organize olamayacak, topu şişirmek zorunda kalacaksak da bu sefer Diagne'ye dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. Diagne, Diagne fizik kalitesi olarak Falcao'dan çok daha iyi bir futbolcu.
Hı hı.
Falcao ile kıyasladığımızda o işleri daha iyi yapabilecek.
Evet.
Stoperlerle omuz omuza verecek, işte onları rahatsız edecek, onların rahat bir şekilde çıkmasına engel olabilecek kapasitede bir futbolcu. Ama işte bakalım, yani Babel benim son derece kafamı karıştırıyor. Babel konusunda son derece umutsuzum. İnşallah yanılırım. Babel topları ezmez. Babel savunmaya yardım eder. Aynı şekilde Feghouli ve e, Emre Kılınç da savunmaya yardım eder. Çok bizim sahamızda top oynanmaz. Çok fazla bizim sahamızda kalmazlar. Aksi takdirde bizim için kötü bir gece olur. Fatih Hoca'nın, Fatih Terim'in Babel ısrarını turu kaybederek ödemiş olur.
Umarım öyle olmaz diyoruz. Burak Temiroğlu bizimle selamlar demiş. Ee, Ozan Sönmez selamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Furkan Can, sizin programdan önce Ali Ece'nin videosunu izledim. Rangers için Kent ve iki bek konusunda altını çizdi. Ama takım olarak Galatasaray baskın duruyor demişti ki e, biz dün iki beki konuşmuştuk. İnanılmaz işler yaptığını söylemiştik. E, Eyüp abi hem asist anlamında, hücum anlamında e, özellikle iki bek sağ ve sol oyuna inanılmaz derecede katkı veriyor ve e, ileride takımı neredeyse bir maestro gibi yönettiğini söylemiştik. E, istatistiklerde azımsanacak bir istatistik değildi. Yanlış hatırlamıyorsam beş gol dört asistlik bir e, istatistiği vardı sağ bekin. Diğerinde
dört, dört gol üç asist. Bir kere pazartesi günü Günay Esentürk, ben YouTube kanalımda rakibimiz Glasgow Rangers'ı tanıyalım diye bir video çektim.
He. Hı hı. Hı hı.
Orada iki beki nasıl kullandıklarını anlattım.
Evet.
Tabii burada e, istatistik sitelerinin ve e, onların e, YouTube'da yüklü olan maçlarının e, özet görüntülerinin e, faydası olduğunu, bu çıkarımları yaparken o maçlardan ve istatistiklerden faydalandığımı belirtmek isterim. İki bekin çok kritik olduğunu ve hücuma katkı verip savunmaların dengesini bozduğunu biz gördük. Fatih Hoca da muhtemelen görmüştür. Ben açıkçası Saracchi ve Martinez'le çok fazla savunma anlamında sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bizim sıkıntımız ne olacak biliyor musun? Orta sahada onlar bizden daha fazla koşacaklar muhtemelen. Benim endişem o yönde. O orta sahada dinamik kalmaları bizim oyun planımızdan uzaklaşmamızı beraberinde getirecek.
Bizim en büyük problemimiz bu olacak. Yoksa ben savunmamıza ciddi anlamda güveniyorum. Marka, Luyindama kolay kolay havadan top vurdurmuyorlar. E, yerden kolay kolay geçirmiyorlar. Omar çabuk futbolcu, Martin Linnes çabuk futbolcu. Buralarda problemimiz yok. Ama eğer sürekli bir şekilde orta sahada top yapan bir Glasgow Rangers görürsek ve biz onların oyununu presle bozamazsak o zaman ne kadar direnecek ki savunma? Bir yerde bu çok fazla üzerine gelinirse bir yerde hata yapabilme durumun olacak, ihtimalin olacak. Beni endişelendiren nokta da bu tam anlamıyla Günay Esen. Orta sahayı biz şu kadro yapısıyla rakibe kaptırabiliriz.
Yani orta saha kaptırmak demek oyun anlamında da e, biraz çöküşü e, doğru götürür. Çünkü e, orta sahanız ne kadar kuvvetliyse ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş de o kadar rahat e, oluyor. Ama e, ben şöyle düşünüyorum Eyüp abi, topun daha çok bizde olacağını düşünüyorum. Topa bizim hükmetmemiz gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Eğer Galatasaray topa hükmederse e, bu maçtan çok rahat bir galibiyet elde edebilir. Çünkü e, bizim takımımıza baktığımız zaman daha usta ayaklar var. Açık ve net. Sadece e, endişem şu: İkinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişte bir sıkıntımız bulunmuyor. Bunu iyi yaptığımızı, başardığımızı inanıyorum ama üçüncü bölgedeki o final paslarını bir türlü halledemiyoruz. Çünkü oradaki etkin oyuncu, on numara pozisyonda oynayan bir oyuncu sıkıntısını çektiğimizi her defasında söyledik. Bu sefer Onyekuru da yok. Ee, soldan alıp girsin içeri, girsin, gol attırsın, atsın. Onyekuru da yok. Yine e, ağır bir e, kanat var. Bir arkadaşlarımız onu yazmış. Feghouli ağır bir pırpır e, değil. E, diğer tarafa baktığımız zaman Babel ağır değil. E, şu daha çok iki oyuncu da şutör. Yani uzaktan şut atmayı seven iki tane futbolcu ama e, burada uzaktan şutu denemektense Falcao'yu topla buluşturarak gol bulmak daha mantıklı geliyor bana. Ama Galatasaray'ın şu ana kadar e, en beceriksiz nerede dersen de Falcao'yu topla buluşturamayan bir Galatasaray'da görüyoruz. Ben ne zaman istesem Falcao'yu net bir şekilde ceza sahası içerisinde topla buluşturamıyoruz. Buna, bunu da şuna yoruyorum. Üçüncü bölgedeki etkin gol pası dediğimiz, asist dediğimiz yapabilecek bir oyuncu olmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ee, bunu Emre Kılınç yapabilir mi? Bilemiyorum. Belhanda zaten ara sıra yapıyor ama e, o da saçma sapan hareketler de yapabiliyor. Bu yorumuma katılıyor musun? Ve üçüncü bölgede etkin olabilmemiz için nasıl bir hamle gerekir?
Şimdi e, açıkçası bize benzeyen bir takımla oynayacağız. Sen e, Glasgow Rangers'ın pas başarısına baktın mı bilmiyorum. Hani öyle kolay kolay top bizde olacak, daha çok topa hakim olan taraf biz olacağız diye düşünmüyorum. İnşallah bunu başarırız. Bu ayrı ama yani bak gerçekçi baktığımızda Glasgow Rangers'ın çok ciddi bir pas yüzdesi var, pas kalitesi var ve hızlı oynuyorlar. Bu bağlamda oyun üstünlüğünü elimize alamayabiliriz. Yani bu karşılaşma Galatasaray-Fenerbahçe maçına benzeyebilir. Biz daha çok bozan takım olup Glasgow Rangers'ın oyununu bozup kontra ataklarla Glasgow Rangers'ın üzerine gitmeyi tercih edebilirdik. Ama Fatih Hoca kafa kafaya oynamak istiyor veya üstün oynamak istiyor ki Babel'i aldı. Ee, Babel'le orta saha üstünlüğünü ele geçirebilecek miyiz? Babel nasıl bir katkı verecek? Kanatlar statik kalacak mı? Geçen sezon ligin ilk yarısını hatırla. Bir kanatta Feghouli, diğer kanatta Babel'le başladık. Hiçbir şey yapamadık. Kaleye doğru hiçbir şekilde topu taşıyamadık. Aynı sıkıntıyı bugün yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Böyle bir riskin çok büyük, çok fazla olduğunu düşünüyorum. Açıkçası kafamda yani şu kadroyla ilgili büyük endişeler var ama diğer taraftan da mutlaka Fatih Terim'in bir planı vardır, bir hesabı vardır. Maçı izleyelim, ön yargılı olmayalım, maçı gördükten sonra karar verelim diyorum. Bekleyip göreceğiz. Ben ama bu kadroyla çıkmazdım. Etebo'yu göbeğe monte ederdim. Daha dinamik, daha koşan bir orta saha oluşturmaya çalışırdım. Ve e, birinci planımda önce Glasgow Rangers'ın oyununu bozmak, ikinci planımda onları vurmak olurdu. Fatih Hoca ise sanki Gaziantep'e oynuyormuşuz gibi, sanki yarı sahaya çok iyi yerleşip sürekli top bizde olacakmış gibi bir e, orta saha kurgusuyla çıktı. Umarım onun da planladığı gibi olur.
Furkan Can, e, Rangers'ın sol stoperi biraz sakar bir oyuncuymuş. Üstüne gidersek gol bulabiliriz demiş. Falcao gol atar mı demiş Emir e, Eli Demir fan. Umarım atar. E, Alaaddin Cenk atar Falcao demiş. Umarım. E, atar yani.
<laughs> Güzel.
E, haklı bir yorum Furkan Can'dan. Wesley Sneijder'den sonra böyle yaratıcı golcü bir on numara gelmedi demiş. Böyle bir Galatasaray'ın böyle bir on numaraya ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ama maalesef o tip oyuncuları da Türkiye'ye getirmek zor. Evet, o zaman yedekleri biraz yedeğimize, yedeklerimize biraz göz atalım.
Falcao, bir geri dönersen Falcao ile ilgili bir şey söylemek istiyorum sana.
Oka Heh.
Şimdi Falcao gençken kendi pozisyonunu yaratabilen bir futbolcuydu.
Tamam. Hı hı.
Orta sahada aldığında, işte ne bileyim ceza sahasına girmeden dışarıda, sağda, solda, köşelerde aldığında driblingle ceza sahasına girip kendi pozisyonunu yaratabilen, kendi golünü atabilen bir futbolcuydu. Ama artık böyle bir özelliği kalmadı Falcao'nun. Falcao artık e, set futbolcusu oldu. Yani bir setin sonucunda onu pozisyona sokarsan bitirebilen bir futbolcu oldu. Veya işte etkili paslar atabiliyor. Kilit pas atabilme yeteneği var. Ama kendi pozisyonunu hazırlayabilen bir futbolcu değil. Bugün Falcao gol atarsa kendi yarattığı bir pozisyondan ziyade kendisine yapılmış bir iyi orta sonucu, kendisine geçirilmiş iyi bir top, iyi bir pas sonucu ancak yapabilir. Kendi pozisyonunu yaratamaz. Bunu kabul edelim ve orta sahanın Falcao'ya pozisyon hazırlaması için dua edelim.
İnşallah diyelim ve kadro yedeğimize bakalım. Ee, Okan Koçuk, Ömer Bayram, Emre Taşdemir, Etebo, Ryan Donk, Sekidika ve Mbaye Diagne. Yani bu yedeklere baktığımız zaman oyun anlamında bir şeyler kötü gittiği zaman e, Fatih Terim kimden ve nasıl yarar, yararlanmak ister Eyüp abi?
Şimdi tabii ki de hikaye senaryonun gidişatına göre değişir. Geriye düşersek Cagney'i alıp çift santrafora dönebiliriz. Babel'i çıkartıp Cagney'i çift santrafora çekip belki Etebo'yu da alıp e, oradan Feghouli'yi çıkartıp çift santraforlu sisteme dönebiliriz. Bu tabii geriye düştüğümüz pozisyonda. Önde götürürsek bir sıfır, iki bir gibi skorlarla önde olursak bu sefer e, Babel'i çıkartıp Etebo'yu alabiliriz. Babel'i çıkartıp e, Donk'u alabiliriz. Savunma güvenliğini sağlayabiliriz. Kanatları işlevli kılmak adına da Sekidika kadroda olduğu için söylüyorum ha. Yani kadroda olmasa arayacağım bir futbolcu değil. Sekidika eğer kanatlarda top taşıyabilme ihtimali varsa, Fatih Terim onu iyi biliyordur antrenmanlarda sonuç itibariyle bu oyuncuyu sürekli izleyen Fatih Hoca. Eğer Fatih Hoca Sekidika dribling yapabilir düşüncesindeyse Sekidika'yı da ikinci yarıda çok baskı yersek e, bir opsiyon olarak oyunda tutabilir. Baskı yediğimizde uzun topla kanattan çıkmak istediğimizde Sekidika bunu yapabilir. Geçmişte e, Rodriguez'in yaptığı gibi, Onyekuru'nun yaptığı gibi.
Evet, e, ben de şöyle düşünüyorum. E, aynen senin dediğin gibi e, Eyüp abi, Cagney'i oyuna mutlaka alacaktır böyle altmıştan yetmişten sonra. Umarım e, daha öncesinde almak zorunda kalmaz. Yani oyun istediğimiz gibi gider. gider. Gitmiyorsa da e, çift forvet bu maçta denenebilir. Çünkü tek ayaklı bir maç ve mutlaka almalısınız. Belki Galatasaray bu sezonki kader maçına çıkıyor.
üç,
Yani Fenerbahçe, evet.
üç oyuncu değişikliği var. beş değil üç oyuncu olacak.
Evet, onu da hatırlatalım. Etebo'dan yararlanabilir. Ee, yine orta sahaya e, dinamik tutmak isterse bir de Ömer Bayram'ı atabilir. Yani o mücadeleci ruhuyla e, Galatasaray'a en azından direnç kazandırdığını düşünüyorum. Evet, e, yetenek olarak çok üst düzey bir futbolcu değil ama en azından Galatasaray orta sahasında direnç kazandırmak için de e, Ömer Bayram'ı e, düşünebilir diye düşünüyorum açıkçası. Ve Ryan Donk eğer ki e, yine orta sahada direnç e, kaybı yaşanırsa veya e, istediğimiz bir skor bir sıfır, e, işte iki sıfır iken son dakikalarda orta saha stoperin önüne atabilir. Yani değişik senaryolarda e, oyuna hamle olarak aslına bakarsanız iyi bir yedek kadromuz olduğunu düşünüyorum. Tabii ki daha iyi olabilirdi ama şu üç oyuncu özellikle kritik olduğunu düşünüyorum. Diagne, Etebo ve Ryan Donk. Sekidika'dan e, çok fazla bir e, katkı beklemiyorum açıkçası. Zaten hoca onu hiçbir maçta oynatmadı. Bu maçta da çok oynatacağını düşünmüyorum e, diyorum ve Ay Yıldız Aybayrak gelmiş. E, Selamünaleyküm abi demiş. Aleykümselam, hoş geldin. O da bize katıl üyesi olarak destek veriyor. E, maçı sormuş. E, yirmi bir kırk beşte T V ikide maç. Evet Eyüp abi, yavaş yavaş yayınımızı sonlandıracağız ama e, şimdi Galatasaray'ı iyi bir şekilde konuştuğumuzu düşünüyorum. Umarım Galatasaray bugün e, istediğini alıp Avrupa e, arenasında devam eder. Benim düşüncem bu maç Galatasaray'ın bu sezonki çıktığı en önemli maç. Belki Fenerbahçe maçından da daha önemli. Bu önemi verecektir Fatih Hoca. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Yani önemli e, maçta risk almayacağını düşünüyorum. E, en azından ilk yirmi dakika ben çok tempo beklemiyorum Galatasaray'dan. Bunu konuşup yavaş yavaş sonlandıralım.
Bu turu geçersek de altı milyon euro kasamıza para girecek. Bu da bence önemli. Yani o para bir miktar Galatasaray'ı rahatlatacaktır. Ee, diğer taraftan tabii artık maçın başlamasına kısa bir süre kaldı.
Hı hı.
Ben oyun olarak çok ezileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Ee, sonuç itibariyle rakibimiz de e, yani öyle çok kaliteli, çok üst seviye bir takım değil. E, Babel, Fatih Hoca'nın, Hoca'nın kafasındaki planları yerine getirebilirse, gerçekleştirebilirse kazanacağımız bir maç olur. Ama eksik kalırsa ve Fatih Hoca onda çok ısrar ederse sıkıntı yaşayabiliriz diye de düşünüyorum. Başakşehir'in grubunu ekrana getirdim. Paris Saint-Germain, Manchester United, Leipzig e, ve Başakşehir var grupta.
Evet.
E, alkolik yorumlar Twitter hesabı bugün Başakşehir bu grupta dördüncü bile olamaz yazmıştı. Açıkçası ben de aynı şeyi hissettim.
<laughs>
Yani e, ölüm grubuna düşmüş durumdalar.
Kesinlikle.
Yani hiç, hiçbirine geçebileceklerini, şu görüntüyle hiçbirine karşı e, belki beraberlik içeride çıkartabilirler ama deplasmanlarda hiçbir şey yapabileceklerini düşünmüyorum.
Evet. Paris Saint-Germain, Manchester United ve Leipzig, Başakşehir'in e, rakibi oldu. E, ben şunu da istiyorum. Yani kim ne derse desin. E, yani Başakşehir geçsin, bu turu geçsin diye isterdim. Yani gruplardan çıksın diye isterdim. Çünkü ülke puanına çok ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. E, ama açıkçası bu grubu gördükten sonra da biraz e, ümidim tamamen, biraz demeyeyim de ümidim tamamen e, kesilmiş oldu. Evet Eyüp abi, bir şey söylemek istersen alabilirim. Yavaş yavaş kapatalım.
Maç biter bitmez Günay Esentürk'le beraber Eyüp Yıldız YouTube kanalında yayında olacağız. Hepinizi oraya bekliyoruz. Ve inşallah Galatasaray'ın galibiyetini, turu nasıl geçtiğini konuşuruz.
Maç sonunda Galatasaray'ın galibiyetini konuşacağımız, ben konuşacağımız diyeyim. Umarım öyle olacak. Konuşacağımız yayında saat yirmi bir otuz diyeyim. yirmi bir kırk şey yirmi üç otuz veya yirmi, yirmi üç otuz veya yirmi üç kırk beşte
yirmi üç. Da bitmez abi. Hayatta bitmez. Ne yapıyorsun ya? yirmi bir kırk beşte başlıyor.
maçtan sonra maçtan sonra maçtan sonra Eyüp Yıldız'ın kanalında görüşmek üzere.
Hayat. Heh.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.